Değerli izleyicilerimiz, Can Erzincan'dayız. Köyün altını üstüne getirdik. Refahiye'deyiz. Altıda uçağımız vardı. Şu göğe bir girelim dedim efendim. Altın üstüne getirince alt köye denk geldik. Öncelikle Ömer ve Ayşe Kubat'ın hayratından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Hayır hasenat yapmayı unutmayın diyoruz. Emin olun tamamen doğal bir çekim. Gel yaklaş. Böyle kapı açıktı. Önce şu ablayı gördüm. Selam verdim. Aleyküm selam dedi. Bu gördüğünüz de bu köyün prensesi değerli dostlarımız. Gözünüz şöyle bir prenses görsün, güzel görsün. Böyle Can Erzincan'ın, Refahiye'nin hanımefendisini görsün diyoruz. Ablacığım selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyi valla.
Bu köydensin.
Yok ben başka köyden mi?
Hangi köydensin? Sen bizim Çorumlar gibi konuşuyorsun ya.
Dolaylı köyünde.
Dolaylı köyündensin. E buraya niye geldin?
Evliyim burada.
Burada mı? Enişte mi buralı?
He he.
Yaşıyor mu enişte?
Yaşı yaş.
Yatıyor mu?
He.
Ha bugün pazar, tatil.
Yok yaşlı yaşlı.
Yaşlı kaç yaşında? Ben soruyu buraya soruyorum.
He.
Orada çok dilli bir abla var. Oradan <laughs> cevap veriyor. 90'a yakın diyor. Evde mi şimdi?
Evde misin?
Nerede? Camide mi? Bulacağız onu biz. Senin yaş kaç? 60 var mı?
Ne 60'ı?
Şimdi geleceğim oraya.
80 yaşı.
Buraya soruyu sorunca orada o kadar çok konuşuyorsun. Bakalım orada konuşabileceğim mi?
He.
İsim ne annem?
Kerime al.
Kerime Al.
Hı.
Can Erzincan'da kal. Senin yaş kaç?
Dedim ya, 80 var.
80 vardır dedin. Ortalama.
Ha bu deliler buraya nereden geldi?
Bu Hacı abi kim? Hacı abi kim?
O da komşumuz burada.
Komşu mu? Abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Deli akıllanır buraya. Buraya geldin mi deliler akıllanır buraya geldin mi?
Ne haber abi? Öyle mi diyorsun abi?
Ha.
Abi ben zaten Şebin Karahisar'da Tamarza diye bir yer var.
Ha. Şerim Karahisar dediğin yer neresi senin?
Orada.
Giresun mu?
Evet.
Orada ne var?
Çekim yapmaya gittim. Orada dediler ki
Ha orada. Orada bir Anna köyü var, bilir misin orayı?
bilmiyor.
Niye bilmiyorsun?
Abi beni orada abi Tepe tepeye götürdüler.
Ne biçim çekimcisin sen? Nasıl bilmezsin ya?
Akıl suyuna götürdüler. Akıl suyundan içtim.
Ha.
Kendimden geçtim. Kendimi Can Erzincan'da buldum.
Rahmetlik oldu, rahmetlik oldu. Ecevit vardı bir tane Ecevit.
Şuraya dönüver.
Rahmetlik oldu.
Rahşan Ecevit mi?
Rahşan Ecevit.
Tam oraya gittim işte.
Ağ köylü.
Orada akıl suyundan içtim. Sizin isim ne?
Ha.
Şöyle dön bir güzelliğini bir görsünler, yakışıklığını.
O Anna köyünden.
Hayır hayır sizin eski ismi öyle demek ki.
Eski ismi de.
Ha isim ne abi?
İsmi Kötü Bakı.
Ne?
Kötü Bakı.
Kötü Baki.
Ha.
Ya hiç öyle değil. Sen çok gayet bakımlı adamsın. Güzel adamsın.
Yok.
Akıllı adamsın.
Estağfurullah.
Beton gibi ha. Erzincan'dan pehlivan bir iki tane çıkar ama bir de Baki abi.
Yok, yok.
Yaş kaç Baki abi?
90.
Ciddi mi diyorsun ya?
Evet.
Baki abi 90 yaşında. Şöyle bir görün değerli dostlar.
Ha.
Sen, ben seni her Ülke TV'de cumartesi günler
Gözünüz bir Can Erzincan yakışıklısı görsün. Baki abi. Baki abi bir öpebilir miyim? Oh, hamur nasıl bembeyazsa, un nasıl bembeyazsa Baki abi de vallahi öyle nurlu bir adam.
Ülke
Nasılsın Baki abi, iyi misin?
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
İyi misin?
Elhamdülillah.
Bize güzel bir dua et şurada şu ekmeğin başında, sofranın başında.
Elhamdülillah. Allah, Cenab-ı Allah sizleri bizlerin başından eksik etmesin.
Mevlam ülkemize güzel hizmetler yapanları eksik etmesin.
Allah, amin, amin. Sizleri de onların içerine dahil etsin.
Ablam ne yapıyor? Ekmekleri kontrol edip edip geliyor.
Yok, onlar hamur.
Hamur mu?
Ha.
O zaman diyoruz ki burası Can Erzincan. Sofralardan hamurumuz, tarlalarda ayağımızdan çamurumuz eksik olmasın, değil mi abi?
Amin, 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 amin.
Eyvallah abim. Şöyle şu ablalara da bir geleceğim tekrar. Bu abla, ya abla deminden beri soruyu oraya soruyorduk.
Ha buyur.
Cevabı sen veriyordun. İsim nedir efendim?
Çiçek Koçan.
Çiçek Koçan.
Koçan.
İyilik gördün mü yaklaşan, kötülük gördün mü kaçan diyorsun.
<laughs> Evet.
Doğru mu? Eyvallah. Çiçek anne, sizin yaş kaç?
Benimki 79'a yakın.
Ya burada da hiç yaşını net söylemiyorlar. Yakın diyorlar. Biraz
Ama ben 48 doğumluyum yavrum.
48 doğumluysan 79. Yo bir dakika.
İşte 77, 78.
77 yaşındasın.
Tabii.
Allah nazardan saklasın. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim. Buraya gelin olalı da 58 sene oldu.
Nereden gelin geldin?
Gercenisten, Rafaye'nin orada.
Memnun musun?
Koca yok.
Ne oldu?
Yolladım.
Nereye? Nereye yolladın?
<laughs> İkinci yola.
Allah Allah.
Ya.
Ama gülme, bir gün o yola sen de gidersin.
Gideceğim.
O yoldan gitmeyen yok. O yola girmeyen yok.
Yok.
O yola gidip de geri dönen hiç yok.
Yok yok.
Çiçek Hanım.
16 sene oldu yavrum.
Senin de kabrinin başında çiçekler açar.
Şşt. Bak bak 16.
Dost bildiklerin iki kelime dua edip sonra hemen eve kaçar. Ya Çiçek Hanım, sen ekmeği nasıl güzel yapıyorsan biz de lafı güzel yapıyoruz.
Ya. <laughs>
Ne ekmeği yapıyorsun Çiçek anne?
İşte öyle. Katmer, pata şeyli.
Böyle ekmeğe şu anda ne yapıyoruz? Hareket çekiyoruz, doğru mu?
Yağlıyıruk, yağlıyıruk.
Yağlayacak mıyız?
He.
Buna şimdi Erzincan Refahiye Katmeri mi diyeceğiz biz?
Evet.
Eyvallah. Erzincan Refahiye Katmeri Çiçek annem. Şimdi yağlıyoruz altın sarısı yağımızı şöyle yağladık. Fırın yanıyor mu?
Ya.
Yanacak mı fırın? Şu anda yanıyor. Atacak mıyız bunları anne?
Yok.
Nasıl yok?
Doğacak, bekleyecek, sonra açacağım.
Ne zaman atacağınız?
Biraz bir saat sürer.
Bir saat sürer.
He.
Eyvallah. Şimdi ekmeği şöyle katlıyoruz. Biz bu ekmeği yemeden gitmeyiz bak, açık söyleyeyim.
Pişirek yiyin.
Ha, ben ekmeği yemeden gitmem. Ablacığım siz nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle bir geleyim oraya da. Evet. Alt köyümüzde orijinal köy ekmekleri yapıyor. Sizi tanıyalım ablacığım.
Benim ismim Şerife Kutlu.
Güzelim ha oradan bir
Abla ne yapıyorsunuz? Bugün ekmek günü mü? Pazar.
Bugün ekmek günü. İstanbul'a gideceğiz de ekmek yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ha bunlar İstanbul hazırlığı mı?
İstanbul'a hazırlık.
İstanbul'a hazırlık yapıyorsunuz.
Evet, yok.
Refahiye'nin alt köyünün meşhur katmeri mi yapılacak burada?
Katmer. Evet, fırın katmeri.
Ama erken gidiyorsunuz, daha Ağustos'un 10'u.
Yok, biz öyle gezmeye geldik bir haftalığına. Annem bunlar.
Öyle mi?
Evet.
Annen o mu?
Annem, kardeşim.
Eyvallah. Evet, şu anda gördüğünüz gibi okla aç mı diyoruz, yaslı aç mı diyoruz?
Merdane.
Merdane ile ekmeğimiz açılacak ama şurayı ben kaçırmayayım. Hemen oraya geliyorum. Annemin adı neydi? Kerim anne. Şu an ne yaptık?
Ne?
Sen şimdi 90 yaşındasın. 90 yaşında 90 dediler, 90.
Yoksa mı bilmiyorum ya kıcasını. Yok yok.
Ne ateşi ne odunu?
Çam.
Çam. Burada ekmekler çam odununda mı yapılıyor?
He he, çam odunu.
Evet, fırında değerli dostlar çamlar atıldı. Kerim annem şimdi içeriği temizledi. Şurada da serili ekmekler var. Açılacak, yağlanacak. Ondan sonra bir saat sonra mı atacağız?
Yok ağacında atar o.
Atacağım mı hemen ama bir saat dediler.
He he. İki tane bir çürük de giy.
Ya Kerim annemin şu kerimeliğine bir bakar mısın? İki tane bir şürek de yiyin dedi ya.
He he.
Allah senden razı olsun. Ölmüşlerinin canına değsin.
Allah olsun.
Şimdi güzel ekmek yapımlarıyla, ocağımızın ateşiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
He he.
Alt köydeki yolculuğumuza nasip diyerek inşallah devam edeceğiz. Bakalım Kerim annem nasıl ekmek pişiriyor, 90 yaşındaki Kerim annem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.